Şeytanın Kur'an ahlakından uzak yaşayan insanlara verdiği telkinlerden biri, bu kişilere mallarını kimseyle paylaşmadıkları, saklayıp biriktirdikleri takdirde çok daha zengin olacaklarını ve geleceklerinin ancak bu şekilde garantiye alınacağını zannettirmesidir. Böylece şeytan mallarından verecekleri bir miktarın kendilerini mağdur edeceğine, kendilerinden eksilen malın ileriki günlerde rahatlarını riske atacağına inandırır. Allah ayette onların bu durumunu şöyle haber vermiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şeytan sizi fakirlikle korkutuyor ve size çirkin hayasızlığı emrediyor. Allah ise size kendisinden bağışlama ve bol ihsan vaat ediyor. Allah rahmetiyle geniş olandır, bilendir. Dış görünüşte verilen ya da paylaşılan herhangi bir şey ilk etapta azalabildiğinden olayları yalnızca dış görünüşüyle değerlendiren bazı insanlar şeytanın bu kandırmacasına kolaylıkla aldanabilirler. Ancak bu kişiler Yüce Allah'ın Zülcelali vel İkram yani büyüklük ve ikram sahibi sıfatını dilediği kişiye kat kat arttırdığını, ihsanı, ikramı bol olan olduğunu hesaba katmamaktadırlar. Nitekim Yüce Allah bir ayetinde şöyle buyurmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Mallarını Allah yolunda infak edenlerin örneği 7 başak bitiren, her bir başakta 100 tane bulunan bir tek tanenin örneği gibidir. Şeytanın bu aldatmacalarına kanmayan, malını Allah yolunda harcayan müminler ise kendileri için asıl hayırlı olanı yapmış olurlar. İnfak etmenin, Allah yolunda harcama yapmanın hem ecrini alır hem de bereketini kazanırlar.